Herkese merhaba. Beyaz Sandalye kanalına hoş geldiniz. Ben Semih.
Ben de Mete.
Bugün size kanalımızın tanıtma videosunu çekeceğim. İçeriğinde neler olacak?
Tanıtım videosunu.
İşte tanıtım videosu her neyse. Bugün ne olacak Mete, biraz bahsetsene bize.
Kanalımızda vloglarımız olacak, challenge'larımız olacak. Bakacağız artık ya.
Oyun videoları olacak. Ee, aynen oyun video.
Evet, onlar Semih'te.
Sen de yaparsın kardeşim, aynen.
Birlikte birlikte de çekeriz ya, sıkıntı yok ona.
Hani büyük ihtimal Mete İstanbul'a gidecek Eylül gibi. Ee, onun için araya mesafe girdiği için
Aramıza kimse gelip girmesin.
ortak vloglarımız olmaz veya challenge'larımız.
Oyunlarda birleştireceğiz artık.
Aynen.
Bunun yanında da artık yorumlarda belirtirsiniz ne tür içerikler isterseniz abonelerimize göre hareket edeceğiz artık.
Aynen. Aynen öyle. Ama bu büyük konuşmayı sevmiyoruz biz. <laughs>
<laughs> Abone olun, gerisini bize bırakın.
Videolarımızı da beğenin. Destek çıkın bize. Bizim için o yeter.
Teşekkürler.
Sağlıcakla kalın.